Senden Daha Güzel. Yepyeni bir dizi analiziyle karşınızdayız. Sizler de diziyi nasıl buluyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Kanala abone olup yorumlarınızı kesinlikle yazıyorsunuz, bizlere paylaşın. Sevdiğiniz dizi ve oyunculara böylece desteğinizi gösterin. Hemen özete geçelim. Klinik gerçekten karışmaya başlıyor. Efsun ve Emir arasındaki didişmeler kliniklere taraf bulmaya başlıyor artık. Efsun ve Emir tartışmaları klinikte çalışan diğer personelin de yönlendirmesiyle yepyeni maceralara doğru dizi ilerliyor. Efsun klinikte alınan kararlarda kendisinin güçlü kişiliğiyle mücadelesini yılmadan sürdürebilmeyi başaracak mı? Efsun ve Emir arasında problemler tabii ki bitmiyor. Aynı, aynı klinikteler, aynı evi zorunlu olarak paylaşıyorlar. Klinik harici ortak davetlerde de kliniğin sahipleri olarak birlikte gidiyorlar davetlere. Tabii yaşanan bu durumlar Emir ve Emir ve Efsun'u her alanda yan yana getiriyor. Karşılıklı atışmaları, taraf tutan personelle işler çözüm değil, kargaşaya doğru gidiyor sanki. Efsun klinik çalışanı değil, klinik yöneten olarak olduğunu her fırsatta haykırmaya başlıyor artık. Güçlü kişiliği ağır, ağır basıyor. Efsun, Emir'in başka hastanelerde çalıştığını, farklı ameliyatlarla niçin girdiğini çözmeye çalışıyor. Ama annesinin ameliyatının Emir tarafından yapıldığından haberi yok. Efsun, farklı hastanede çalışan Emir'in yaptıklarından habersiz gerçeği bulmaya devam ediyor. Efsun artık klinikte hiçbir şey eskisi gibi değil. Klinikte yönetici olarak çalışırken Emir ile karşı karşıya düşmeye devam ediyor. Efsun, kendisinden gizlenen bir şeyler olduğunu, klinikte bulunma sebebinin annesinin ameliyatı olduğunu bir kez daha Emir'e hatırlatma gereği duyacaktır. Emir'in gizlediklerinin ortaya çıkarmak için Efsun bütün gücünü kullanıyor tabii ki. Y- e, dizi yeni bölümüyle karşımıza olacak. Romantik komedi unsurları yaşanırken dizi e, eğlenceli ve e, komik e, sahnelerden oluşuyor. Sizleri de ekranlara tabii ki bu konu içeriğiyle çekmeye devam ediyor. Efsun bildiğimiz gibi annesinin Amerika'da çok özel ameliyat olacağı için geçici süre Gaziantep'ten babasını bırakıp kliniğe gelmişti. Emir kliniği tek başına yönetemeyecek güçte görüldü ve Efsun'u getirmesi istendi. Efsun'un annesinin bu isteği Emir tarafından yerine getirildi. Tabii ki olaylar da buradan başladı. Bambaşka noktalara doğru romantik komedi dizisi ilerlemeye devam ediyor.